Herkese merhabalar. Sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bugünkü bu videomuzun konusu hayali karakterimiz olan Mia'nın günlük hayatını Almanca deneyeceksiniz. Metin A1, A2, B1 seviyesindedir ve geniş zamanda ve şimdiki zamanda yani Präsens olarak yazdım. Sabah rutinini, iş hayatını, alışkanlıklarla ilgili cümle örneklerini sizlere aktaracağım. Aynı zamanda her cümlenin Türkçe çevirisini yapıp önemli kelimeler, dil bilgisel kurallar nelerdir? Bunları da sizlerle tek tek aktaracağım. Her bölümde de Mia'nın farklı bir yönünü sizlere aktarmaya çalışacağım ki günlük hayatta Almanca konuşmamızda nelere dikkat etmemiz gerekiyor ya da yeni kelimeler öğrenebilirsiniz, yeni fiiller, gramatik kurallarını da birlikte sizlerle paylaşacağım. Çok böyle içime sinen bir bölüm oldu bu. Umarım sizler de aynı şekilde düşünürsünüz. Evet, öncelikle hızlı bir şekilde Mia'yı okuyacağım sizlere. Daha sonra da tek tek hemen göstereyim. Bu şekilde bölümleri ayırdım. Onların Türkçesini her kelimenin neden burada bu şekilde yazılı, neden bu böyle gibi sizlere tek tek aktaracağım. Evet, hadi bakalım çok fazla Türkçe konuşmadan Almanca'ya geçelim. Ich bin Mia. Ich bin 30 Jahre alt und arbeite in der Forschungsabteilung einer Universität. In meinem Büro arbeiten 7 weitere Personen mit mir. Wir alle machen unsere Arbeit mit viel Fleiß. Ich stehe jeden Morgen um 5 Uhr auf. Ich liebe es, früh aufzustehen, weil ich mich dann besser fühle. Nachdem ich aufgestanden bin, gehe ich ins Bad und wasche mein Gesicht. Dann ziehe ich mich um und mache mir einen Filterkaffee. Während ich meinen Kaffee trinke, plane ich meinen Tag. Ich kämme meine Haare, schminke mich und gehe zur Arbeit. Da mein Arbeitsplatz in der Nähe ist, gehe ich zu Fuß. Wenn ich nicht viel zu tun habe, gehe ich gegen 12 Uhr zum Mittagessen. Nach dem Mittagessen trinke ich meinen Kaffee und schreibe weiter meine E-Mails. Wenn ich keine Besprechung habe, gehe ich früher nach Hause und gehe ins Fitnessstudio, um mich zu entspannen. Wenn ich zu Hause bin, esse ich Müsli mit Joghurt und schaue ein bisschen Fernseher. Dann bereite ich den nächsten Tag vor und setze mich an den Computer. Währenddessen trinke ich Kamillentee. Wenn ich müde werde, gehe ich ins Bett, lese ein bisschen und schlafe dann ein. Evet, bakalım şimdi yavaş yavaş okuyarak, her noktaya değinerek cümleleri sizlere açıklayacağım. Öncelikle burada bir Vorstellung yapacağız. Yani bir tanıyalım bakalım Mia kimmiş.
Ich bin Mia, ich bin 30 Jahre alt und arbeite in der Forschungsarbeitsabteilung einer Universität. In meinem Büro arbeiten 7 weitere Personen mit mir. Wir alle machen unsere Arbeit mit viel Fleiß. Merhaba, ben Mia, 30 yaşındayım ve bir üniversitenin araştırma bölümünde çalışıyorum. Ofisimde benimle birlikte 7 kişi daha çalışıyor. Hepimiz işimizi büyük bir çalışkanlıkla yapıyoruz. Burada bakalım, fiil olarak arbeiten fiili çalışmak anlamına geliyor. Forschungsarbeitsabteilung'da alıştırma bölümü anlamına gelir. Die Universität de üniversite anlamına gelen bir isimdir. In meinem Büro olarak başlayan da burada da ofisimde anlamını cümleye kattı. Devam edelim. Burada da ikinci satırımızı birlikte okuyoruz. Birlikte okuyalım. İsterseniz belli yerlerde durdurup ben söyledikten sonra sizler de tekrar edebilirsiniz ya da benimle aynı seride okuyabilirsiniz. Ich stehe jeden Morgen um 5 Uhr auf. Ich liebe es, früh aufzustehen, weil ich mich dann besser fühle. Her sabah saat 5'te kalkarım. Erken kalkmayı seviyorum çünkü kendimi o zaman daha iyi hissediyorum anlamına geliyor. Jeden Morgen her sabah, ich stehe auf'ta ben kalkarım anlamını verir. Um 5 Uhr'da saat 5'te. Nachdem ich aufgestanden bin, gehe ich ins Bad und wasche mein Gesicht. Dann ziehe ich mich um und mache mir einen Filterkaffee. Kalktıktan sonra banyoya giderim ve yüzümü yıkarım. Sonra üstümü değiştiririm ve kendime filtre kahve yaparım anlamına geliyor. Burada baktığımızda früh aufzustehen erken kalkmak anlamına geliyor. Ich liebe es de onu seviyorum. Weil çünkü anlamına gelen bir bağlaç, yani cümle bağlacıydı. Sich fühlen de hissetmek anlamına gelir. Ich mich besser fühle de kendimi daha iyi hissediyorum anlamına geliyor. Nachdem dedikten sonra da dıktan dikten sonra ya da yaptıktan sonra wasche mein Gesicht de yüzümü yıkarım. Ins Bad dedik. Gehe ich ins Bad da banyoya giderim. Wohin gehe ich? Ben nereye gidiyorum? Ins Bad, banyoya. En son ne dedik? Während ich meinen Kaffee trinke, plane ich meinen Tag. Ich kämme meine Haare, schminke mich und gehe zur Arbeit. Kahvemi içerken günümü planlarım, saçlarımı tararım, makyaj yaparım ve işe giderim anlamına geliyor. Burada da ziehe ich mich um dediğim zaman üstümü değiştiririm anlamına geliyor. Fiilimiz refleksiftir. Dikkat edelim. Mache mir Kaffee de kendime kahve yaparım. Dann da sonra anlamını veriyor. Dann, danach gibi kelimeleri gördükten sonra hemen arkasından fiil gelmesi gerekir.
Evet, burada da şimdi da ile başlayan ikinci bölümümüze bakalım neler anlatıyor. Da mein Arbeitsplatz in der Nähe ist, gehe ich zu Fuß. Wenn ich nicht viel zu tun habe, gehe ich gegen 12 Uhr zum Mittagessen. İş yerim yakın olduğu için yürüyerek gidiyorum. Eğer çok işim yoksa saat 12 gibi öğle yemeğine çıkıyorum anlamına geliyor. Burada dikkat edilecek da aynı şekilde weil ile aynıdır. Sadece weil günlük hayatta, günlük konuşmada çok daha sık kullanılır. Da o kadar çok kullanılmaz. Da nokta nokta ist de olduğu için anlamını veriyor. Burada da ne dedik? İş yerim yakın olduğu için anlamını kattı. Mein Arbeitsplatz da iş yerim anlamına geliyor. In der Nähe de yakında anlamını verir. Zu Fuß da yürüyerek anlamını verir. Yani gehe ich zu Fuß, yürüyerek giderim anlamını cümleye katıyor. Nach dem Mittagessen trinke ich meinen Kaffee und schreibe weiter meine E-Mails. Öğle yemeğinden sonra kahvemi içiyorum ve e-postalarımı, maillerimi yazmaya devam ediyorum anlamına geldi. Meinen Kaffee kahvemi anlamını veriyor. Meine E-Mails de plural yani çoğul elektronik postalarımı demiş olduk. Wenn ich keine Besprechung habe, gehe ich früher nach Hause und gehe ins Fitnessstudio, um mich zu entspannen. Eğer toplantım yoksa eve erken giderim ve rahatlamak için spor salonuna giderim anlamına geliyor. Burada when'le başladık. When yan cümle bağlacıyla. Wenn ich keine Besprechung habe yani yoksa anlamını getirdik. Neden? Çünkü die Besprechung die olduğu için yani toplantının artikeli die olduğu için olumsuzun da keine şeklinde yazmamız gerekiyor. Nereye gidiyorum? Ins Fitnessstudio. Ins kullandık. Akuzatif. Nereye? Wohin? Burada yani bir yönlendirme var. Um mich zu entspannen da rahatlamak için. Burada um zu kalıbını kullandık. Neydi um zu kalıbı? Amaç bildiren. Neden fitness stüdyosuna gidiyorum? Amacım ne? Rahatlamak için. Evet, şimdi de son olarak okuyalım. Cümlemizi burada da bitireceğiz, metnimizi ama ondan sonra size aktaracağım çok önemli bilgiler var. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Wenn ich zu Hause bin, esse ich Müsli mit Joghurt und schaue ein bisschen Fernseher. Dann bereite ich den nächsten Tag vor und setze mich an den Computer. Evet, während des Essen trinke ich Kamillentee. Wenn ich müde werde, gehe ins Bett, lese ein bisschen und schlafe dann ein. Evdeysem yoğurtlu müsli yerim ve biraz televizyon izlerim anlamına geliyor. Daha sonra ne dedik? Dann, sonra ertesi güne hazırlık yaparım ve bilgisayarımın başına geçerim.
Vorbereiten hazırlık yapmak anlamına gelir, hazırlanmak anlamına gelir, ayrılabilen bir fiildir. Den nächsten Tag da ertesi günü anlamını katıyor. Setze mich an den Computer'da bilgisayarın başına oturuyorum. Burada an den kullanmamız gerekiyor. Kamillentee de papatya çayı anlamına gelir. Artikelini kullanmadım. Sonunda T olduğu için T'nin artikeli neydi? Der'di. O yüzden artikelinin de der olması gerekiyor. Wenn ich müde werde, gehe ins Bett, lese ein bisschen und schlafe dann ein. Wenn ich müde werde, uykum gelince. Neden uykum gelince? Schlafen yok. Yani ben yorgun olunca, uykum gelince anlamını katılıyor. Siz burada müde gördüğünüz için yorgun da diyebilirsiniz ama bu şekilde de çevirebilirsiniz. Gehe ich ins Bett, yatağa giderim. Lese ein bisschen, biraz okurum. Schlafe ein, uyuyakalırım, uyurum. Einschlafen fiili ayrılabilen bir fiili, uyuyakalmak anlamına aslında geliyor. Burada değineceğim önemli bir nokta da vardı. Bitirdik ama währenddessen. Währenddessen Almanca'da çok kullanılan zarflardan bir tanesidir. Lütfen dikkat edelim. Während iken sırasında anlamında bir bağlaçtır. Yani kendisinden sonra fiil cümlesi gelir, yan cümledir. Fiil her zaman sonda olur. Böyle cümle bağlacı olarak görevi bulunur. Fakat währenddessen de bu sırada, bu esnada olarak zarf olarak kullanılır. Fiil hemen ikinci sıradadır. Normal Almanca cümle yapısında zaten fiilin olduğu şeklinde de. Lütfen onu karıştırmayalım. Yanlış yazdığımı da düşünmeyin. Biraz seviyeniz ilerlediğince eminim karşınıza çıkacak zarflardan bir tanesidir. Çünkü Almanlar çok kullanıyor günlük hayatta, aynı şekilde yazışmalarda da karşınıza çıkabilir. Evet, biz bugün Mia ile tanıştık. Mia'nın bugün sizlerle bir günlük hayatta neler yaptığını gördük. Eğer isterseniz, bu seriyi de beğenirseniz, başta dediğim gibi her hafta sizlerle Mia'nın farklı bir hayatından bir kesit aktarmak istiyorum. Biraz da kendi hayatımdan da esinlenerek yazdıklarım ama tabii ben 30 yaşında değilim. Ve bu şekilde hem günlük konuşma kalıplarını öğrenmiş oluruz, hem gramatik kurallarını öğrenmiş oluruz, hem dinleme yaparız, hem de benimle aynı anda tekrarlarsanız da konuşma çalışmasını da yapmış olursunuz. Her şeyin tek bir videoda olduğu faydalı bir içerik üretmeye aslında sizler için çalıştım. Sizlerden ricam, siz de kendi günlük rutininizi Almanca olarak lütfen yazmaya çalışın. İsterseniz yorumlara yazın. Çok kısa da olsa. Örneğin yeni mi başladınız? A2'lerde misiniz? İşte benim adım bu, ben şu yaştayım, şurada çalışıyorum, şu saatte kalkıyorum. Böyle çok kısa da yazsanız hepsini kontrol edeceğim ve yanlışlarımız varsa düzeltiriz. Yanlışlarımızdan doğruyu öğrenerek bu şekilde gelişme sağlayacağız, değil mi ama?
Evet, buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer farklı fikirleriniz, önerileriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü sizlerden çok güzel düşünceler geliyor, çok güzel fikirler geliyor. Kendimi o şekilde yönlendiriyorum. Buraya kadar da beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza bakacağım arkadaşlar tek tek. Eğer yorumlarınızı isterseniz önümüzdeki haftada Mia'yı örneğin bir hafta sonu ya da bir etkinlikte nerede görmek istersiniz? Lütfen yazın. Yeni bir videoda, yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.